PlayStation beş çıkalı beş koca yıl olmuş. beş koca yıl. Yani düşünün, bir konsolun ömrü altı yıldır. Bazen sekiz yıla kadar da uzar ama genellikle altı yıldır. Yani bu gördüğünüz konsol ömrünün yavaş yavaş sonuna geliyor. Peki geçtiğimiz beş yılda konsol nasıldı? İyi miydi, kötü müydü? PlayStation altıda ne olacak gibi konuları üç başlık altında bir inceleyelim. Bölüm bir. Remake ve Live Service oyunlar. Şimdi öncelikle baştaki sorunun cevabını vereyim. PlayStation açısından bu konsol nesli kötüydü. Ardından da şunu belirteyim. Şu an maalesef ki sektörde özellikle büyük firmalarda bir remake remaster furyası var. Ve tabii ki Sony de bu furyaya katıldı. Şu ana kadar Days Gone ve Horizon'ın remasterlarını gördük. Ama Sony bu remaster olayında durmayacak gibi. Çünkü son gelen haberlerde Sony Uncharted ve God of War serilerinin eski oyunlarına da remaster remake yapacak gibi duruyor. İşte bu remake remaster olayı biz oyuncularda fazlasıyla etkiliyor. Çünkü artık resmen yeni bir şey oynayamıyorsun. Ona remake, buna remaster derken bu iş gerçekten artık çığırından çıkmaya başladı. Hadi onu da geçtim. Oğlum Horizon ve Days Gone'ı remasterlamak nedir ya? Bari bunları yapacağına git, ben de dahil olmak üzere bir sürü oyuncunun beklediği Bloodborne'a remastered remake bir şey yap. Veya git PlayStation iki üç dönemlerinden kalan sevilen oyunlara remake yap. Tabi öyle remaster gibi sadece görsel yenilemek gibi bir remake değil, adam gibi bir remake. Ama yok yani, Sony resmen inadına gidip zaten yeni çıkmış olan oyunlarına remaster yapıyor. Ve daha kötüsünü de söyleyeyim mi size? Sony live service furyasına da kapıldı. Live service'in ne olduğunu bilmeyenler varsa, live service online genellikle birden dört kişiye kadar oynanabilen, ömür boyu oynanıp firmaya sürekli gelir getiren oyunlar demek. Ama tabi Sony'nin kapıldığı bu furyada iyi bitmedi. Güzide firmamız Sony Concord diye leş bir live service oyun yaptı ve oyun tam on iki günde. Bakın iki hafta bile değil, on iki günde kapanıp firmaya iki yüz milyon dolar zarar getirdi. Yani aslında biraz şunu da kabullenmek gerekiyor. Sony artık eski Sony değil. Peki ne olacak derseniz ben Sony'nin bu işi durduracağını zannetmiyorum. Yani live service'e remake, remaster oyunları muhtemelen daha da görmeye devam edeceğiz. Ki zaten daha da görmeye devam edeceğimize dair birkaç açıklama da var ortada. Ama sevdiğimiz hikayeli oyunlar da göreceğiz tabii ki. Yani ileride Sony live service yapıp piyangoyu vursa bile ben hikayeli oyunlardan vazgeçeceklerini sanmıyorum. Ama dediğim gibi eğer Sony live service'ten büyük para kazanırsa bünyesindeki orta ve küçük büyüklükteki firmaları alıp böyle bir şeye kanalize edebilir ki zaten sorun da burada başlar. Ben yine de böyle bir sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü Sony sektördeki kendi firmalarına en fazla özgürlük veren firmalardan biri. Eğer yönetiminde çok çok büyük bir değişiklik olmazsa yine bu şekilde devam edeceklerdir. Bölüm iki. Nerede lan özel oyun? Size bana sadece PlayStation beşte olan özel oyunları sayın desem bana hangi oyunları sayarsınız? Astro Bot'u sayarsınız, Demon's Souls Remake'i sayarsınız. Sonra bir durur düşünürsünüz. Ben de o ara size derim ki what's the problem man? Neyse burada Türk izleyicileri soruyoruz, onu boş verin. Yani derim ki beyler bayanlar ne oldu?
Niye durdunuz? Siz de dersiniz ki e abi başka özel oyun yok. Evet, gerçekten de şu an bu konsolda büyük ve ekskluzif sadece iki oyun var. Ve bunların bir tanesi de zaten remake, yani PlayStation üç döneminde çıkmış bir oyunu yeniden yapımı. Kendine has bir I P bile değil. Şimdi bana Death Stranding iki unuttun mu, o da ekskluzif diyebilirsiniz. Ama ilk oyun P C'ye geldiği için yakın zamanda olmasa da altı ay bir yıla P C'ye geleceğini düşündüğüm için onu listeye katmadım. Neyse, bir kere zaten abi konsolda konsolun adıyla anılacak, konsolla özdeşleşmiş bir şey yok. Yani şunu demek istiyorum. PlayStation iki denince akla G T A, Metal Gear Solid, Silent Hill geliyor. PlayStation üç denince Last of Us, Uncharted, Batman Arkham serisi geliyor. PlayStation dört denince God of War, Bloodborne, Spider-Man geliyor. Peki abi aklınıza PlayStation beş denince ne geliyor? Benim aklıma oyundan çok sanki daha yeni çıkmış bir konsol geliyor. Yani konsol daha sanki yeni bir şeymiş, kendini oturtamamış gibi geliyor. Bende de PlayStation beş dijital var bir tane ve ona bakınca üf emektar be ne oyunlar oynadık demek yerine konsol şık gerçekten yeni bir şey filan diyorum. Yani bakın bu gerçekten normal değil. PlayStation'ı açasım gelmiyor çünkü açmama gerek de yok. İçinde zaten sınırlı oyun var ve ben de hepsini oynadım. Bakın şunu da söyleyeyim, ben PlayStation fanboy filan da değilim. Hatta aksine oyunlar bence de farklı platformlara gelmeli ki daha fazla oyuncu oynayabilsin. Evet, biraz kendimle çelişiyor gibi konuşuyorum. Hatta son söylediğim fikri daha çok destekliyorum. Ama Sony'nin de buna farklı bir çözüm bulması gerek. Yani alet bildiğimiz süs eşyası gibi duruyor orada. Ve eğer siz FIFA'nın veya Call of Duty'nin online modlarıyla zaman geçiren, yani bu oyunları alıp bir yıl boyunca yenisi çıkana kadar full bunlarla takılan bir oyuncu değilseniz, aksine benim gibi hikayeli oyunlarla vakit geçiren biriyseniz PlayStation almak çok büyük bir mantıksızlık. Hele bizim ülkemizde çok çok daha büyük bir mantıksızlık. Çünkü PlayStation'da oyun fiyatları çok çok daha pahalı. Mesela bir örnek vereyim. P C'de Dying Light'ın yeni çıkacak oyunu bin sekiz yüz T L. PlayStation'da aynı oyun iki bin sekiz yüz T L. Yani arada bin T L gibi uçuk bir fiyat farkı var. Ve hani şu da var. Daha demin de dediğim gibi bu fiyat farkını vereyim de şunu oynayayım diyeceğiniz bir oyun yok. Yani en fazla P C'niz çok kötüdür. Hani Dying Light'ın mesela yeni oyunu kaldırmayacaktır. Onun yerine gideyim PlayStation'da alayım dersiniz. Yani dediğim gibi şu anlık elinizde sadece tek PlayStation beş olması durumu dışında hani bu fiyat farkını vereyim de şunu oynayayım diyeceğiniz bir oyun yok. Yani en azından şu an yok. Ki ilerleyen dönemde konsol sattıracak tek oyun G T A altı gibi duruyor. Gerçi o da yine sadece PlayStation'da olmayacak. Oyun Xbox konsoluna da geliyor. Bir kere zaten şunu kabullenmemiz lazım. Özel oyun devri bitti. Anca işte bir iki oyun özel olarak kaldı. Hatta şunu da söyleyeyim. Özel oyunla birlikte Konsol savaşları da bitti. O da şöyle oldu. Ayın yirmi altısında Xbox'ın köklü serilerinden Gears of War PlayStation'a, PlayStation'ın birinci parti oyunu olan Helldivers iki de Xbox'a geldi. Artık valla özel oyun beklemenin de anlamı kalmadı. En fazla bir buçuk iki yıl özel kaldıktan sonra P C'ye, hatta Xbox'a bile gelecek oyunlar var. Ve Sony'nin buna acilen bir çözüm bulması gerek. Evet, Sony oyunları P C'ye, Xbox'a getirerek daha fazla kar ediyordur muhtemelen ama gün geçtikçe PlayStation orada süs gibi durmaya devam ediyor. Bölüm üç. PlayStation altı nasıl olur? Oyun dünyasından haberleri takip ediyorsanız son zamanlarda az da olsa PlayStation altı ile ilgili söylentiler çıkmaya başladı. Tabi içinde şu oyunlar olacak gibi değil de daha çok işlemcisi şöyle olacak, mimarisi böyle olacak gibisinden haberler çıktı. Ama bizim konumuz içindeki oyunlar. Ben yine PlayStation beşteki gibi PlayStation altının da ilk başlarda oyunsuz geçeceğini düşünüyorum. Ama konsol çıktıktan iki üç yıl sonra muhtemelen toparlanır. Çünkü o zamana kadar Sony bu sıkıntılara bir el atmış, bir çözüm bulmuş olur. Onun haricinde ben acayip bir grafik atlaması beklemiyorum. Son nesillerde bu olay azaldı zaten. Yani PlayStation üçten dörde geçtiğimizdeki grafik artış seviyesi dörtten beşe geçerken olmadı. beşten altıya geçerken de olmayacaktır. Çünkü bu nesiller artık grafik değil F P S nesli. Zaten biz de bayağı alıştık buna. Artık insan otuz F P S görünce değişik bir şeymiş gibi bakıyor. Tabi bunları konuşuyoruz ama konsol çıktığında muhtemelen bizi en zorlayacak şey konsola ve oyunlara ulaşmak olacaktır. Çünkü konsolun gelmesine daha iki üç yıl var ve o zamana fiyatlar ne olur hiç bilemeyiz ama ucuz olmayacağı kesin. Artık çıktığında bir bakacağız.